Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Kral Şakir Dürümler Karışık kitabını okuyacağım. Bunun serileri gelecek bitirene kadar. Ama ben biraz okumuştum. Arkadaşlar şimdi geliyor size. İyi dinleyin. İyi dinleyin. 5-10 dakika okurum. Seriyi kaçırmayın diyorum yani.
Arkadaşlar ben şimdi
Salih dur sus. Suda görün... Ay neden Necati ağabey senin ne işin var orada? Ne yapayım Şakir, heyecanı seviyorum. Yuhuu! Suda görünmeyen bir botun üzerinde iki kişi olunca sanki denizde oturmuşlar gibi duruyor. Komikti ama biz gülecek halde değildik. Canan'la birlikte babamın paylaştığı kumpire cesaret verme görevine devam ettik. Ben önce havalı bir selam çakıp evet kaptanım göreve hazırız emret dedim. Emir ve görüşürüzlerinize hazırız Kaptan Kumpir. Emirlerinizi bekliyoruz efendim. Bizim sonradan olan olma kaptan ilk emri kendine verdi. Bir köşede oturup ağlayacakmış. Canan duymamış gibi yapıp kendine durumu kolaylaştıracak emirler uydurmaya başladı. Ne gidip yolculara battaniye ve yiyecek mi götüreceğim? Emredersiniz. Ne gidip...
Şimdi de 63 olmuş. Dakikada bir abone kazanıyorlar.
Neyse ben de yerden devam ettim. Başka çevremiz yoktu. Tamam o zaman ben gidip güverteye dolan suları dışarı mı atayım?
Ama bu da 5. yıl.
Öyle diyorsanız öyledir. Hadi gidelim. Kendimize emir verip kendimiz selam çakıp sonra da kendi emirlerimizi uygulamaya gittik. O zaman ben de güverteye dolan sularımı atayım. Anlaşıldı kaptan. Size ne emredersiniz öyle. Ama ben... Ne saçma bir hayat var. Eğer bunlardan kurtulabilirsek dönüşte alemden istifa etmeye deneyeceğim. Bu kadar macera genç bir cine fazla gelebiliyor. Azıcık huzura ihtiyacım var. Bedenim diri hurum dedemden bile yorgun artık. Teknedeki herkesi alt kata yerleştirdik. Battaniye, yiyecek gibi şeyler dağıttık. Basbayağı felaket filmi çekiyor gibi bir halimiz vardı. Umarım bu gemiden kurtuluruz. Titanic filmde de böyle olmuştu. Üstelik başrolde bile biz değiliz. Bu kadar uğraşmamıza yardımcı oyunculara idare ediyoruz. Figüran pozisyondaki yolcular bile havaya girmiş. Durmadan habire bizden bir şeyler istiyorlar. Of, dışarıda donduk. Yardım ne zaman gelecek? Bir sandviç daha alabilir miyim? Sıcak bir şeyler var mı? Dışarısı çok soğuk. Buradan nasıl kurtulacağız? Yardım ne zaman... Buraya okumuştum. Üstelik babamları da merak ediyorum. Bir yandan Canan da bir taraftan Ayı Polat'la cebeleşiyor.
Daha önce aldığı battaniyeyi ne yaptı bilmiyorum ama ikincisine ne yaptığını gözlerimle gördüm. Battaniyeyi kendi sandviçi ve kafasına koydu. Polat ağabey ne yapıyorsun? Ben korkudan ne yaptığımı biliyor muyum? Canan'ı gınam gınam gınam.
Aferin.
Bir bileti sandviç battaniye ile oynarken tekne tarafından suya doğru batmaya başladı. İşte bu bulabileceğimiz bir çare. Ne yazık ki yoktu. Teknenin burnu havaya kalkınca herkes geriye doğru kaydı ve panik yeniden ortamı ele geçirdi. Kumpir hala bıraktığımız yerde ağlamaya devam ediyordu. Biraz sarstım, kendime getirmeye çalıştım. Olmadı, başındaki şapkayı fırlatıp attı. Bühü bühü, yeter artık, ben kaptan değilim. Yapmayacağım artık. Say biraz kız. Arkadaşlar 2 dakika durduruyorum. Devam ediyorum arkadaşlar. Ben de baktım ki umut yok. Diğerlerine yardıma gittim. Ama durum artık gerçekten ürkütücüydü. Tekne yarıya kadar su dolmuştu. Galiba filmin sonuna gelmiştik ve mutsuz bitecekti. Sen burada böyle oturmaya devam et. Ben diğerlerine yardım etmeye gidiyorum. Tam ümidimizi kaybetmişken yanımızdan bir şey oldu. Kumpir bulunduğu yerden kalktı. Kafasını kaptan şapkasına geçirdi ve motorları çalıştırıp gaz verdi. Bir şeyler yapmalıyım, bir şeyler yapmalıyım. Ha, motorlar durmadan çalışıyordu galiba. Tekne batmadan vazgeçip yavaş yavaş sudan çıkmaya başladı. Yaşasın, motorlar çalıştı. Yuhu! Artık camlardan su yerine gökyüzü görüyorduk. <clears throat> Tor, tor, tor. Arkadaşlar Salih oynuyor. Birinci sıraya geçmiş herhalde. 2 dakika durduruyorum. Arkadaşlar devam ediyorum. Yaşasın, babamlar sahil güvenlik botlarıyla çevremizi değdi. Başardı. Panik yapmayın. Sakin olun. Hepimizi kurtaracağız. Birkaç dakika içinde hepimizi kendi botlarına aldılar. Necati Ağabey Keçi Necmi'nin kurtarılmayacağını konusunda bir iki soğuk espri yaptıysa da kimse onu ciddiye alacak durumda değildi. Bu huysuz keçiyi kurtarmayacağız konusunda anlaştığımızı sanıyordum. Ama neyse Necati dur. Ama sen de ben canımın derdindeyim. Sen şakanın. 2 dakika durduruyorum. Kumpir ortalıklarda yoktu. Bir an içinde paniğe kapıldık ama kaptanın sırtına alarak geldiği görünce gerçekten sevindik. Daha yan kaptan, seni kurtaracağım buradan. Bizi onu kurtardığını herkese anlattım. Babamdan, kaptandan ve herkesten övgüler alınca çok mutlu oldu. Meğerse bir an korkudan bayılmış ve rüyasında anne babasını görmüş ve ona cesaret vermişler.
Adını nasıl koyduklarını anlatmışlar. Babası kumpiri severim çünkü kumpir sıcak ve kaşarlıdır. Fakat kimi zaman içinde zeytin, turşu, sosis ve ketçap eklenir. Zeytin zekayı, turşu iradeyi, sosis özgüveni ve ketçap da gücü temsil eder. Sen kumpir kadar zengin, güçlü ol evlat deyince bizimki acayip gaza gelmiş. Sonra da motora gaz vermiş. Zeytin zekayı, turşu iradeyi, sosis özgüveni, ketçap da gücü temsil eder. Nasıl bir rüyaysa artık deneyimsiz geç bir miçodan 2 dakika kahramana yarattı. Mümkünse arada ana babasını biz de görsek. Ben şahsen sözlü sınavlardan önce kendilerinden bir doz rüya almayı çok isterdim. 2 dakika durduruyorum. <clears throat> Sen de bir kumpir kadar zengin ol ve güçlü ol evlat. Babamlar da aslında bayağı macera yaşamışlar. Fırtına da nereye gideceklerini bilememişler. Ya Remzi, ben yolu biliyorum diyorum. Şu ilerideki istavriti geçirdikten sonra sola dönüp dümdüz devam ediyoruz işte. Necati saçmalamaz mısın lütfen? Babam küreklerle asılsa da fil ağırlığı yüzünden pek yol alamayınca Necati abi 3 tane martıyı otostop çekmiş. Martılar da onlara sahil güvenlik botuna ulaştırmış. Müsait bir yerde indirir misiniz acaba? Babam hayatımda gördüğüm en kavgacı martıları fırtına bile dişmeden vazgeçmeler. Ya ne ısrarcı çıktın sen de arkadaş, kuzeye gidelim işte. Kuzeyde ne işimiz var? Güneye gidelim işte. Ne güzel sıcak sıcak. Arkadaşlar bakın. İyi martı lafının üstüne gelirmiş. Aynı martılar tepemizde uçmaya başladılar. Tabii ki hala kavgaya devam ediyorlardı. Gidecekleri yöne karar veremedikleri için. Arkadaşlar bugünlük bu kadardı. Görüşürüz. Bay bay. Şöyle yapalım. Serinin devamını istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.